Terörün destekçilerinin oyu bir belediye başkanının üzerinde toplanıyor. Bunun adına da kent uzlaşısı diye bir isim takılıyor. Hatta bunun üzerine devletimiz davalar açtı ve yargılamalar halen devam ediyor. Aynı zamanda o gelen belediye başkanı Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir rakamdaki yolsuzluk ile yargılanıyor. Binlerce belge, yüzlerce itirafçı ve yüzlerce kayıt var. Milyonla vatandaşın verilerinin Mossad ve İngilizlere satılması da cabası. Ve bunu yapan kişi tüm bunların üstü örtülsün diye ansızın Cumhurbaşkanlığına adaylığını koyuyor. Meydan meydan gezip Sayın Cumhurbaşkanımızı diktatörlükle suçlayacak kadar da ileriye gidiyor. Hemen şimdi Amerika'ya dönüyoruz. Ve yeni New York Belediye Başkanı bakalım hangi cümleleri kuruyor.
So hear me, President Trump, when I say this. To get to any of us, you will have to get through all of us. New York will remain a city of immigrants, a city built by immigrants, powered by immigrants, and as of tonight, led by an immigrant. Conventional wisdom would tell you that I am far from the perfect candidate. I am young, despite my best efforts to grow older. I am Muslim. Together, we will usher in a generation of change. And if we embrace this brave new course, rather than fleeing from it, we can respond to oligarchy and authoritarianism with the strength it fears, not the appeasement it craves. So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Gördünüz değil mi? İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığı kapsamında yaptığı mitinglerde düzenlediği konuşmaların birebir aynısı değil mi? Peki New York Belediye Başkanı ne kadar oyla seçilmiş? Rakamı şu anda ekranda görüyorsunuz. bir milyon küsur oyla seçilmiş. Sadece bir milyon. üç yüz kırk milyonluk Amerika'nın ezici bir çoğunluğunun oyunu alarak seçilmiş bir başkana nasıl meydan okuyabilir? Ya da bu cesareti ona kim veriyor? Aynı Türkiye'de olduğu gibi. Türkiye'de de ne denmişti? İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. Bakın dedik ya, senaryo birebir aynı. Ve dikkat ederseniz konuşmasında da ben Müslümanım diyor. Daha seçildiği gün biz tweet attık. Bu adam küreselci ve bu adam Müslüman değil demiştik. Biz o tweet'i attıktan birkaç gün sonra Amerika'daki Hristiyanlar birçok fotoğrafını gündeme getirdi. O fotoğraflardan biri de buydu. Aynı zamanda o malum devletin ve küresel yapının bir numaralı görevlilerinden olan Soros'un oğlu Alex Soros da bu adamın seçilmesi için otuz yedi milyon dolar gibi korkunç bir parayı harcadı. Şu anda da fotoğrafta yayınladığı tebrik mesajını görüyorsunuz. Alex Soros ve Mamdani birlikteler.
Bu adam mesela meşhur Soros var ya Ahmet Bey. Soros bunun kampanyasına otuz yedi milyon dolar bağışlamış. Adamın babası akademisyen, annesi sinemacı. Yani bu adam neyin komünisti, neyin sosyalisti?
Peki
Hayatı boyunca bir işte çalışmamış.
bir şey sorabilir miyim?
Yani emekli, şuydu buydu, hiçbir alakası olmayan bir e, tas tamam tertemiz bir proje.
Peki bir şey bir şey sorabilir miyim?
Yani New York'taki kent uzlaşısını kimin organize ettiğini anladığınız gün Türkiye'dekinin de kimin organize ettiğini hemen anlamış olursunuz. Şimdi devam edelim. Ve çok hayati olan bir hususu daha belirtelim. Aman medyaya dikkat edin diyelim. Çünkü Mamdani seçildiği günden bugüne bizdeki medya, istisnalar hariç, bu adamı Müslüman gibi gösterip ayıp olmasa kahraman ilan etmeye başladılar. Hem de Cumhurbaşkanımızın ilişkilerini en üst düzeye taşıdığı Trump yönetimine bu belediye başkanı savaş açmış olmasına rağmen bizdeki medya onun yanında yer almaya başladı. Tıpkı Özgür Özel'in meydan meydan gezip Trump'a yüklenip Mamdani'nin ağzından çıkan açıklamaların aynısını yapması gibi. Amaç neydi? Sayın Erdoğan ile Trump'ın arasını bozup kavga ettirmek. Bu konuda da önemli bir videoyu Gerçekler T V kanalımızda şu anda hazırlıyoruz. Ve yarın akşam sizlere yayınlayacağız. O videoyu sakın kaçırmayın diyoruz. Çok önemli gelişmeler ve bilgiler var. Hiç kimsenin anlatmadıklarını anlatıp sizleri bir kez daha şaşırtacağız. Ve yine doğru yere atış yaptığımızı göreceksiniz. Yarın akşamki videomuzu sakın kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.